Yüce Allah sonsuz kudretini sergileyerek her biri birbirinden farklı alemler yarattı. Ama her şeyin ötesinde bizlerden gizlenen bir alem var. Cinler alemi. Korkutucu, evet, ama bir o kadar da merak uyandırıcı ve bizimle iç içe yaşıyorlar. Onlar da tıpkı biz insanlar gibi kibir ve isyan sonucu helak oldular. Eski uygarlıkların tasvir ettiği varlıklar acaba cinler olabilir miydi? Peki ya uzaylı diye tabir ettiğimiz varlıklar? İşte bu videoda gözümüzün göremediği bu metafizik varlıkların dünyasına adım atacağız. Cinler alemine dalmaya hazırsanız başlayalım o zaman. Açık konuşmak gerekirse bu konuyu araştırırken bile zaman zaman tüylerim ürperdi. Çünkü Allah'ın yaratma kudreti üzerine düşündükçe insan hayretler içinde kalıyor gerçekten ve zihni adeta dona kalıyor. Çünkü cinlerin yaratılışında da en az insanınki kadar birçok gizem var. Tarihi Taberi adlı eserde cinlerin ve şeytanların yaratılış süreçleri şu şekilde anlatılıyor. Allah'ın yarattığı ilk varlıklar devlerdi ve onlara can denilirdi. İslami kaynaklarda canların, cinlerin atası olduğu ifade ediliyor. Bu varlıkların yaşam alanı ise göklerdi. Buradaki gökler ifadesi belki de bizim anlayışımızın ötesinde bir yeri veya başka bir boyutu mu işaret ediyor, bunu bilemiyoruz. Bu da onların fiziksel değil, ruhani bir varlık olduklarını gösteriyor bize. Ayrıca onlar rüzgar gibi hareketli ve şekilsiz bir özden meydana gelmiştir. Bu nedenle cinler görünmezdir ve maddi bir gözle algılanamazlar. Ama tıpkı bizim gibi akıl ve irade sahibidirler. Kur'an'da da belirtildiği gibi cinler arasında inananlar ve inkar edenler de bulunmakta. Bu durum onların da tıpkı insanlar gibi sorumluluk taşıdıklarını ve imtihana tabi olduklarını gösteriyor. Şimdi hep beraber korku veren, aklı zorlayan ve hakikati sorgulatan bu varlıkların geçmişine doğru bir yolculuk yapacağız. Yolumuz uzun. Başlamadan önce çay ve kahvenizi mutlaka alın.
Henüz kainatta insanın zerresinin bile olmadığı zamanlardı. Can, yani cinlerin atası Allah'ın kudret eliyle yaratılmaya başlandı. Allah her şeyin yaratıcısı olduğu gibi canı da zehirli ve dumansız bir ateşten yaratmıştı. Rahman suresinin on beşinci ayetinde bu durum şöyle ifade ediliyor. Canını da dumansız, yalın bir ateşten yarattı. Aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'in Hicr suresi yirmi yedinci ayeti de bunu açıkça destekliyor. Can kelimesi Arapçada örtmek, gizlemek anlamına gelen cen kökünden türemiştir. Bu da onların duyu organlarıyla algılanamayan mahiyeti bizden gizli varlıklar olduğunu ifade ediyor. Böylece hem yaratılışları hem de isimlerinin kökü onların gizemli tabiatını yansıtıyor. Cinlerin yaratıldığı ateşse ne duman çıkarır ne de ışık verir. Ama içten içe yakar, şekilsiz ve çok güçlüdür. İşte cinler bu ateşin özünden yaratıldı. Bu yaratılışın ardından can boşlukta bir varlık olarak şekillendi. Ama ne insan ne de melekti. O cin kavmindendi. Ve sonradan gelen cinler Allah'ın kudretiyle varlık bulacak, pek azı hariç zamanla insanların bilinmeyen düşmanları olacaktı. Ve işte o an Allah canın varlığını ve gücünü şekillendirdiği gibi her varlığın zamanla görevini belirleyecekti. Zamanla çoğalan bu can kavmi yeryüzünde yaşamak arzusuyla Allah'a dua eder. Bu istek karşılığında Allah'ın buyruklarına uyacaklarına dair söz verirler. Böylece cinler insanlık yaratılmadan önce yeryüzünde yaşamaya başlamışlardı. Nihayetinde yeryüzünde bir hayat sürmeye başlarlar. Huzur ve refah içinde geçen bir dönem yaşanır. Ancak zamanla verdikleri sözü unutur, doğru yoldan sapar ve hakikatten uzaklaşırlar. Ve bu durum tam yedi bin yıl sürer. Cinler de tıpkı insanlar gibi yer, içer, evlenir, çoğalır ve topluluk halinde yaşarlar. İlk yaratıldıklarında yeryüzünü inşa etmekle görevliydiler. Dağlarda, vadilerde, mağaralarda ve denizlerin derinliklerinde yaşıyorlardı. Kimi zaman gökyüzüne çıkar, Allah'ın emirlerine kulak verirdi bu varlıklar. Nasıl ki insanlara peygamberler gönderildiyse cinlere de gönderildi. Bu bağlamda En'am suresi yüz otuzuncu ayeti hem insanlara hem de cinlere peygamberler gönderildiğini açıkça ifade ediyor. Fakat onlar gelen peygamberleri yok sayıp ortadan kaldırdılar. Böylece Allah onlara gazap ederek hepsinin öldürülmesini emretti.
Geçmişte yoldan saparak hakikati unutan birçok kavim ilahi adaletin tecellisiyle helak edildiğini duymayanımız yoktur. Nuh peygamberin kavmini tufanla, Ad kavmi kavurucu bir rüzgarla, Semud kavmi korkunç bir sesle, Medyen kavmi ise gökten gelen bir çığlık ve sarsıntıyla yok edilmiştir. İşte cinler de benzer nedenlerden dolayı yeryüzünde isyan edince zulüm had safhaya çıktı. Böylece Allah onları durdurmak amacıyla melekler ve salih cinlerden oluşan bir ordu gönderdi. Bu andan itibaren cinlerin kaderi tıpkı insanlar gibi itaat ve isyan arasında gidip gelen bir çizgiye oturdu. Allah'ın emriyle yeryüzünde fitne çıkaran, düzene karşı gelen cin kavmi, melekler ve Haris adında bir cin önderi tarafından büyük bir mücadeleyle bastırılmıştı. İsyan eden bu kavim mağlup edildikten sonra yeryüzünün tenha köşelerine sürüldü. Kimisi denizlerin karanlık diplerine, kimisi ıssız ve ulaşılamaz mağaralara, kimisi de dağların derin yarıklarına sığındı. İnsan gözünden uzak yerde tekrar çoğalmaya, sessizce varlıklarını sürdürmeye başladılar. Ancak bu metafizik savaş sırasında henüz ergenliğe ulaşmamış cinler esir alındı. Bunlar arasında Azazil isminde genç bir cin de bulunmaktaydı. Yani insanoğlunun en büyük düşmanı olan İblis. İblis, yani diğer adıyla Azazil, ilerleyen zamanlarda ibadette gösterdiği üstün gayret ve ilmiyle öne çıkacak, melekler arasında yücelecek, hatta sema katlarına kadar yükselecekti. Fakat onun geçmişi sürgün edilmiş isyancı bir kavmin parçası olarak kalmaya devam edecekti. Böylelikle ileriki zamanda insanın düşmanı olacak Azazil, yani İblis, yüce bir azim ve ibadetle dikkat çekmişti. İlk başta cinler topluluğuna mensup olmasına rağmen kulluğu ve ilmiyle öylesine sivrildi ki sonunda göklere kabul edildi. Melekler arasında öylesine parladı ki onların içinde özel bir konum kazandı. O gök katlarında adım adım yükselirken ibadette gösterdiği samimiyet meleklerin takdirini topladı. İbni Abbas'tan aktarılan bazı rivayetlere göre ikinci devir geldiğinde yeryüzünde bozgunculuk yapan cinler üzerine gönderilen melek ordusuna Azazil de komutanlık etmişti. Bu zaferle itibarı daha da arttı. Artık göğün en yüksek katlarında bile onun adı saygıyla anılıyordu.
Fakat bu yükselişin gölgesinde içten içe büyüyen bir kibir de vardı. Kendi meziyetlerini kutsal bir üstünlük olarak görmeye başlaması onu kaderin kaçınılmaz dönüm noktasına sürüklüyordu. Bir gün meleklerden biri levh-i mahfuza, yani Allah'ın ezeli ilminde yazılı olan kader levhasına baktı ve orada yazılı bir cümle dikkatini çekti. Allah'ın kulları arasında biri var ki binlerce yıl ibadet ettiği halde sonunda lanetlenecek ve kovulacaktır. Bu söz herkeste merak ve korku uyandırdı. Hepsi bu kulun kim olduğunu merak ediyordu. Fakat Allah'ın ilminden başka kimse bunun sırrına eremezdi. Azazil de bu sözleri duyduğunda ise şöyle dedi. Bu bela bize ve size değildir. Ben bu yazıyı senelerdir görüyorum ve kimseye söyleyemedim. İşte o zaman kalbine ilk defa kibir tohumu düştü. O tohumu besleyen ise kendi ibadetine olan hayranlığıydı. Ve bir gün geldi ki Yüce Allah ezeli ilminde saklı tuttuğu büyük sırrı meleklerine açıkladı. Çok yakında kendisinin kudret eliyle şekillenecek bambaşka bir varlık yaratacağını haber verdi. Bu varlık ne ateşten ne de saf nurdan olacaktı. Onun mayası yeryüzünün en sade ve en alçak gönüllü maddesinden, yani topraktan olacaktı. Ama bu varlık sıradan biri olmayacaktı. Allah ona eller verecekti. Bu ellerle tutacak, yazacak, yapacak, bazen de günaha uzanacaktı. Ona gözler verilecekti. Gökleri, yıldızları, güneşi seyredecek ve bu güzellik karşısında hayrete düşecek ama aynı dünyaya körleşip kibri de görebilecekti. Ve en nihayetinde Allah kendi ruhundan üfleyecek, böylece bilinç, irade ve sorumlulukla donatılmış bir varlık haline gelecekti. Bu, Allah'ın yeryüzündeki halifesi olacak, iyilikle kötülük arasında seçim yapabilecek, secde etmeyi öğrenecek ama dilerse inkarı da seçecek bir insan olacaktı. Yani bizler. Melekler hayret içindeydi. Bu kadar yüce bir sorumluluk nasıl olur da çamurdan bir bedene yüklenirdi? Ve melekler hayretle yüce yaratıcıya şöyle sordular. Ey Rabbimiz, yeryüzünde fesat çıkaracak ve kan dökecek birini mi yaratacaksın? Oysa biz seni tesbih ediyor, yüceltiyoruz. Allah hikmetinin derinliğini şöyle bildirdi. Ben sizin bilmediklerinizi bilirim. Bu sözle mesele kapanmıştı melekler için. Onlar emre teslim olan kullardı. Lakin aralarında bir tanesi meleklerin arasında yetişmiş olsa da aslında onlardan olmayan biri. Yani iblis bu açıklamayı içine sindiremedi. Binlerce yıl boyunca gök katlarında secde etmiş, ibadetiyle adını yüceltmişti. Melekler bile ona imrenerek bakardı. Ve şimdi çamurdan yaratılan bir varlık mı ondan üstün olacaktı? İçinde kıpırdayan o ilk düşünce çok derinlerden gelen bir ses gibi yükseldi. Ben ondan üstünüm.
Ve Allah Adem Aleyhisselam'ı yarattı ve sonra ona ruhundan üfledi ve Adem Aleyhisselam canlandıktan sonra Yüce Allah tüm meleklere secde etmelerini emretti ve tüm melekler tereddütsüz secdeye kapandı. Fakat Azazil olduğu yerde dimdik duruyordu. Ne diz çöktü ne de secde etti. Artık gözlerinde parlayan ibadetin nuru değil, gururun karanlığıydı ve dudaklarından şu sözler döküldü. Ben ondan üstünüm. Beni ateşten yarattın, onu ise çamurdan. İşte o anda gerçek ortaya çıkmıştı. Levh-i Mahfuz'da yazılı olan kader hükme dönüştü. Azazil artık Allah'ın huzurundan kovulmuştu. O, yeni ismiyle İblis, yani lanetli ve uzaklaştırılmış olandı. O an İblis, insanın en büyük düşmanı olarak mühürlendi. Artık onun tek gayesi vardı: İnsanı yoldan saptırmak. Fakat bu kaba kuvvetle yapılacak bir şey değildi. Çok daha sinsi bir plandı. İnsan aklını, kalbini ve ruhunu hedef alan uzun vadeli, çok katmanlı bir saptırma süreciydi. İblis artık doğrudan sembol ve fikirlerle insanlığı etkilemenin yollarını aradı ve cinlerin yardımıyla insanları yoldan çıkarmaya başladı. Ve belki de bu yüzden cinler insanlık tarihinin erken dönemlerinden itibaren bazı izler bıraktılar. İşte bu noktada şu soru akıllara geliyor. Eski uygarlıkların taşlara işlediği o tuhaf figürler, kanatlı yaratıklar, iri gözlü varlıklar ya da bugün uzaylı diye tabir ettiğimiz varlıkların cin olma ihtimali de aklımıza gelmiyor değil. Yoksa o çağlarda yaşayan insanlar gözle göremedikleri ama hissedebildikleri bu gizli varlıklarla, yani cinlerle karşılaşmış olabilirler miydi? Şimdi bu konuyu biraz daha yakından inceleyelim. Son yıllarda antik çağlardan kalma figürlere, duvar kabartmalarına ya da tarihi metinlere bakarken ister istemez şunu düşündüm. Bu varlıklar bizim dini metinlerde geçen cinler mi? Elbette bu sorunun net bir cevabı yok ama düşünmeye değer ipuçları var. Antik Sümer tabletlerinde geçen Anunnaki varlıkları da zamanla bazı çevrelerce gökyüzünden gelen uzaylılar olarak yorumlanıyor. Hatta bu varlıkların insanlara teknoloji verdiği, medeniyet kurdurduğu ve hatta tapıldıkları iddia ediliyor. Bu iddiaların kaynağı ise çoğu zaman hayal gücü yüksek ama bilgi temeli zayıf kişiler olmuştur.
Oysa Sümerler'deki Anunnakiler ilahi varlıklar değil, insanların doğayı anlamak için uydurduğu sembolik figürlerdi. Binlerce yıl önce yaşamış insanlar bugünkü bilim ve teknolojiden bir haberken gökyüzünde bir şeyler görmüş, duymuş ya da hissetmiş ve o dönemde bunu açıklamak amacıyla sözde tanrılar, yarı ilahlar ya da kanatlı varlıklar tasvir etmiş olabilirlerdi. Tıpkı bu dönemdeki uzaylılar gibi. Ama belki de durum daha farklı. Bildiğiniz gibi cinler çok güçlü, zeki ve bazen de şekil değiştirme yeteneğine sahiptirler. Bazı rivayetlerde cinlerin şekil değiştirme yeteneğine dair örnekler bulunmaktadır. Özellikle Süleyman Peygamber'in dönemine ait anlatımlarda İfrit adında bir cinin Hazreti Süleyman'ın kılığına girerek onun mührünü ele geçirdiği ve yerine geçtiği ifade edilir. Hatta Süleyman Peygamber'in onlara çeşitli işler yaptırdığı ve denizlerden inci çıkardıkları da rivayet edilmekte. Antik çağda insanlar tabiatta olup biten her şeyin arkasında görünmeyen varlıkların, yani cinlerin olduğuna inanırlardı. Bu yüzden bu varlıklar oldukça önemli kabul edilir, kudretlerini simgelemek için kanatlı şekilde resmedilirlerdi. Hatta bazı toplumlar bu varlıklara tapınır, onlara kurbanlar sunardı. Kur'an-ı Kerim'de geçen şu ayet, insanların bu tür varlıklarla olan ilişkisini çarpıcı biçimde ortaya koyuyor. Gerçek şu ki, insanlardan bazıları cinlerden bazılarına sığınırlardı da onların azgınlıklarını artırırlardı. Bu ayet, insanlar ve cinler arasındaki etkileşimin ne kadar yanıltıcı ve ne kadar tehlikeli olabileceğini açıkça gözler önüne sermekte. Sonuç olarak geçmişten bugüne süregelen bu tür semboller ve inançlar ve resmedilmiş bu tuhaf varlıklar, hakikatin üzerini örtmek isteyen şeytani perdelerdir. Anunnakiler ya da antik uzaylılar gerçek dışı yorumların ürünüdür. Amaç insanı yaratılış gerçeğinden uzaklaştırmak, dikkatini göğe değil gökten geldiği söylenen sahte güçlere çevirmektir. Bugün bile pek çok insan bu mitlerin büyüsüne kapılarak kendi aklını ve inancını yitiriyor. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.